Oradan başla. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi videolarda çok sorun geliyordu. Çok soru geliyordu. Hocam sadece bunları yaptığımız zaman sınav bitiyor mu diye. Sınav iç ve dış olarak ikiye ayrılıyor. Şu anda dış parkurda trafik sınavındayız. Adayımız önde, biz arkasında sınav şekliyle adayımızı sınava hazırlıyoruz. İç parkur bittikten sonra dışarı trafiğe çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dışarıdaki canlı trafikte sınava tabi oluyorsunuz. Burada nelere dikkat etmeniz lazım? Hızınıza, bulunduğunuz güzergahtaki hız limitine ise o hız limitini aşmamanız gerekiyor. Burada hız limiti 35. Biz de 35 kilometre hızla gidiyoruz saatte. Sinyallerinizi unutmamanız gerekiyor. Şerit değiştirmelerde mutlaka sinyal yakacaksınız. Ağır kusurdur. Sinyalin yanık kalması da ağır kusurdur. Sinyali kapatmayı da unutmayacaksınız. Bunlar çok önemli noktalar. Nerede sinyal verip nereden nereye döneceğinizi, yani güzergahınızı bilmek zorundasınız. Güzergah aday tarafından bilinmesi gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde sınavdan kalmanız için bir sebep yok. Sınava girecek tüm arkadaşlara başarılar diliyorum bu arada. Heyecana mahal vermeyin arkadaşlar, kendinize güvenin.